108 yıl önce bugün 18 Mart 1915'te Çanakkale Boğazı'nın denizden geçilemeyeceğinin tüm dünyaya gösterildiği ve deniz zaferinin ilan edildiği gündür.
Nişan vaziyeti al! Emniyet aç! Ateş!
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bizleri rahmet ve merhametinle huzuruna kabul ettin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun Allah'ım.
Amcam merhaba. Sağ ol, sen nasılsın? Nasılsın hanımefendi, iyi mi?
Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yer.
Tarih 1914'ü işaret ettiğinde dünyanın ilk büyük savaşının fitili ateşlenmişti. Kars'tan Edirne'ye, Diyarbakır'dan Trabzon'a, belki de daha eline silah almamış gencecik vatan evlatları kanlarının son damlasına kadar savunmuşlardı Çanakkale Boğazı'nı.
Bir yanda Seddülbahir, bir yanda Kumkale.
Bu vatan kimin?
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Haykırın bütün millet! Çanakkale geçilmez!